Merhabalar arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz kanalıma. Umarım herkes iyidir ve sağlıklıdır. Böyle olduğunuzu ümit ediyorum. Tekrar yeni bir açılıma sizlerle birlikteyim. Ve şimdi yapacağım açılımda da arkadaşlar aklındaki kişi bu gece, bu akşam seninle ilgili neler düşündü, neler hissetti, bununla ilgili bir açılım yapacağım. İnşallah en doğru kanaldan en doğru bilgileri aldığımız güzel ve farkındalık dolu bir açılım olsun. Her şeyden önemlisi size fayda getiren bir açılım olsun. Tüm açılımlarımı bu niyetle yapıyorum. Zamansız zamana niyet ederek yapıyorum arkadaşlar. Tabii ki de abone olan, beğeni bırakan herkes niyetlerime dahildir. Yorum yazan arkadaşlarım da niyetlerime dahildir. O yüzden sizler de abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Beğeni atmayı unutmayın. Bu şekilde ben de sizlerden geri dönüt almış oluyorum. Hem de gerçekten mutlu oluyorum. Gerçekten emeğimin karşılığını aldığımı hissediyorum. Her birinize de gönülden teşekkür ediyorum. Sevgi ve selamlarımı sunuyorum. Evet, haydi bakalım. Aklınızdaki insan bu gece sizinle ilgili neler düşündü, neler hissetti? Bir bakalım mı arkadaşlar? Evet, beni dinleyen arkadaşımın aklındaki insan, kalbindeki insan. Çok net bir soru soruyoruz ve net bir cevap bekliyoruz. Akşam olduğunda, gece olduğunda, kendinle baş başa kaldığında, beni dinleyen arkadaşımla ilgili düşüncelerin, duyguların ne aleme oluyor, ne alemde oluyor, nasıl oluyor bir söyle bakalım. Evet, aşık dedi arkadaşlar. Aşık. Güzel. Bir bakalım neler düşünüyor, neler hissediyor. Evet, kendi otoriter yapısından bahsederek açılışı yapıyor arkadaşlar. Burada bir imparator enerjisini verdi. Yani ilişkiyi tamamıyla kendine göre yönlendirmek isteyen bir aklınızdaki insan var. Bunun gereklilik olduğunu düşünüyor yalnız bakın. Yani bundan ödün vermek değil de şunu söylüyor, diyor ki yani bu benim için bir gereklilik, gereklilik. Çünkü ben böyleyim diyor olabilir. Yaşadığı şartlar onu buna zorluyor olabilir. İlişkiniz yapı anlamında böyle bir durum taşıyor olabilir. İşte yasak bir ilişki olabilir, aile engeli vardır vesaire. Böyle olmak zorundayım ve senden de bunu bekliyorum diyor arkadaşlar. Burada aranızda bir eş zamanlılık bekliyor kişi. Yani benim aldığım kararların arkasında dur. Ben nasıl istiyorsam öyle davran. Bu konuda bana destek ol. Çünkü şu anda bazı gerekliliklerimiz var. Bazı zorunluluklarımız var. Bunları aşamıyoruz ve senin yardımınla aşabilirim demeye de getiriyor.
Arkadaşlar bunu da söyleyeyim. Yani alınan kararlarda, atılan adımlarda ya da kişinin bu tavrında bir art niyet aramamanızı, şu anda bir şeylerin böyle olması gerektiğini, bunun bir gereklilik olduğunu söylüyor. Yani keyfi bir durumdan ziyade bu bir gereklilik diyor arkadaşlar. Ve bunun dışında kişi sizi çok fazla takip ediyor, bunu söyleyeyim. Ve bu aşkın kendisi için bir zenginlik olduğunu düşünüyor. Belki bu kişi için hiç yaşamadığı duyguları tattırdınız arkadaşlar. Hiç yaşamadığı duyguları verdiniz. Belki bu insan için farklı imkanlar tanıdınız. Belki bu insana iş anlamında yardımcı oldunuz, para anlamında yardım verdiniz. Yani bunların hepsinin kendisi için çok büyük bir zenginlik olduğunu düşünüyor ve bu aşkın kendini beslediğini, olduğu insandan çok daha farklı bir insana, daha zengin, daha donanımlı, daha duygusal, daha romantik bir insan olmaya yönlendirdiğini söylüyor. Ve bu anlamda da aslında sizin peşinizden gelmek, sizi takip etmek niyetinde ki çok yoğun bir şekilde sizi stalkladığını söyleyebilirim, gözlemlediğini söyleyebilirim. Sizinle ilgili bir şeyler öğrenmek, bir takım işaretler almak, bunları takip etmek niyetinde ve sizinle ilgili daha fazla bilgiye ulaşmak niyetinde. Çünkü bu aşkın ona verdiklerinden memnun, bu zenginliklerden memnun olduğunu söylüyor arkadaşlar. Ve çok yoğun bir hikayesi olduğunu söylüyor hayata dair. Yaşanmışlıkları çok fazla bu insanın arkadaşlar. Sizden önceki yaşamında onu sarsan, onu besleyen, kimi zaman yıkan olayları çok fazla. Biraz bunlara tutunuyor. Evet, yani diyor ki benim geçmişe dayalı nostaljik bir yanım da var. Geçmişimi üzerimden tamamıyla atamıyorum. Hatta seninle olan diyaloğumda da yaptığımız konuşmalar, tartışmalar, bunlar kolay kolay aklımdan çıkmıyor. Çünkü ben hikayeler, anılar, yaşanmışlıklar açısından takıntılı biriyim diyor. Bu anlamda da aslında bir nebze de olsa bu geçmiş yükünden kurtulmak istediğini söylüyor. Bunları diyor sen birer bahane olarak görüyorsun ama böyle değil. Yani yapım benim böyle. Hani belki saçma sapan şeyleri sizin önünüze sunuyor. Çok geçmişte yaşadığı bir şeyle alakalı ya da önceden konuşulan bir şey. Ve bunu sen belki de hani bahane olarak görüyorsun ama değil diyor. Yani bu demek ki benim kafama takılan bir şey. Bu benim yapımda olan bir şey diyor. Ama bu konuda kendini geliştirmeyi de istiyor mu? Kesinlikle istiyor. Çünkü çoğu zaman olgun davranamadığını da anlıyor arkadaşlar, düşünüyor. Verilen sözleri tutmamış. Bir takım şeyler gecikmiş. Ya da hiç olmamış. Ya da o ağızdan çıkan cümleler hiçbir zaman eylem olarak karşılık bulamamış. Dolayısıyla bu anlamda da bahanelerin ardına sığınmak istemediğini söylüyor olabilir. Ve artık çok daha net kararlarla ve bakın papirüs kartında Anlaşma vardır, ortak paydada buluşma vardır ve imzalar vardır. Böyle bir durum içinde niyetlendiğini bizlere söylüyor. Daha bilge, daha olgun olduğunu söylüyor. Yani bu ilişki ona aynı zamanda pek çok zenginliğe ek olarak bilgelik de katmış. Evet, bilgelik de katmış. Önceden düşünmediği mevzular üzerinde düşünmesini de sağlamış diyebilirim. Ve bu kişi arkadaşlar bir dönüş enerjisi içinde. Eğer siz bu insanla ayrıysanız ya da bir soğukluk varsa, küslük varsa kesinlikle dönüş niyetinde. Fakat burada kafasını bulandıran bir durum var ki o da şu. Acaba yanlış mı yaparız? Acaba aynı yanlışları tekrarlar mıyız? Bakın bu kişiyi çok fazla düşündürüyor ve bunun dışında da sanki burada bir yasak aşk ilişkisi var gibi de geldi bana. Yani üçlü bir ilişki içinde oluyor olabilirsiniz. Medeni durum farklılıkları olabilir. Ya da toplum tarafından hoş karşılanmayan bir ilişki olabilir. Ya da tabii ki bunlar olmayabilir ama birbirinize söylediğiniz yalanlar veya farklı şeyler. Acaba aynı şeyleri yine yaşar mıyım? Korkusu çok fazla. Dönüş niyeti var ama aynı şeyleri yaşamak ya da bu ilişkinin yasak bir ilişki oluşu, günaha batan bir ilişki oluşu onda bir direnç meydana getiriyor. Bunu da söyleyeyim yani. Ben de diyor bir direnç oluşturuyor. Bir başka direnç de şu olabilir arkadaşlar. Şunu düşünmüş. Acaba siz bu insana zorla bir şeyler yaptırmış olabilir misiniz? Ya da onun üzerinde böyle bir baskı kurarak illa onu yapacaksın, yapacaksın şeklinde. Bunu söylüyor sanki biraz da. Ve diyor ki döndüğüm zaman aynı diretmeler ve dayatmaların yaşanmasından korkuyorum. O zaman iş daha da kötüye gidebilir. İş daha da uzayabilir. Bunu söylüyor olabilir. Ve bu anlamda da şunu söylüyor. Diyor ki artık istemediğim hiçbir şeyi yapmak zorunda değilim. Sen dahil hiç kimse bana zorla bir şey yaptıramaz. Benim gönüllü olmam lazım diyor arkadaşlar. Bu şekilde bir durumu var. Ve burada bir üçüncü şahısı verdi arkadaşlar. Bu üçüncü şahıstan dolayı aranızdaki ilişki yıkılmış olabilir. Değişim ve dönüşüm yaşamış olabilirsiniz. Bu üçüncü kişi illa karşı cins olmak zorunda değil. İlişkiye katılan aile olur, anne faktörü olur, kardeşler olur, arkadaşlar olur. Kiminiz için iş olur, yol mesafe farkı olur. Birazcık bunları toparlamak adına bakış açısını değiştirme niyetinde bunu düşünüyor. Yani sen de diyor, ben de diyor, bakış açımızı değiştirelim ve bir şekilde yeniden düşünelim. Yani bu mevzuları tekrar düşünelim. Düşündüğümüz takdirde çözüm yolu da üretebiliriz. Yani bir şeylerin üstünü kapatmak yerine düşünmek, çözüm yolu bulmak kişinin düşündüğü durumlar arasında arkadaşlar bu akşam. Üstünü kapatmayalım. Üstünü kapattığımız her şey er ya da geç önümüze çıkar. O yüzden de biz bu dış etkilerle ilgili Üçüncü durum ya da üçüncü kişilerle ilgili bakış açımızı değiştirelim. Tekrar düşünelim diyor. Belki burada fırsat vermediğiniz, kestirip attığınız şeyleri kastediyor olabilir. Belki o da bunu yaptı. Kestirip attı. Olmaz dedi, düşünmedi. İşte burada diyor ki tekrar düşünmek. Sen de ben de tekrar düşünelim durumu söz konusu. Ve şunu düşünmüş arkadaşlar bir yandan da aradaki duygularda değişimler olduğunu düşünmüş. Özellikle bu kişi sizdeki değişimden bahseder ama bakın. Yani sizin duygularınızın ona karşı değiştiğini düşünüyor. Kendi aşık, bu ilişki ona çok büyük zenginlikler katmış madden ve manen. Ama diyor ki sen diyor, sende bir şeyler eksildi. Bunun farkındayım. Eskisi gibi değilsin. Burada sizin değişim ve dönüşümünüzden bahseden. Bu belki hayata karşı tutumunuz, bu onunla yaptığınız konuşmalar, bu hayatınızı değiştirme aşamasında oluşunuz olabilir. Farklı bir yere gidişiniz olabilir arkadaşlar. Yani bu kişi sizden aynı elektriği, aynı niyetleri, aynı güzellikleri alamadığının farkında. Dolayısıyla bunun vermiş olduğu bir yoksunluk var. Sen de diyor bir şeyler öldü, sen değiştin, eski sen değilsin, farklı biri geldi diyor. Bu anlamda da kişi içe kapanıyor. Yani kendini yalnızlığına çekiyor. Biraz böyle bir şeyleri dillendirmeye korkuyor gibi arkadaşlar. Ya da sizin ona karşı bambaşka bir tavırla, daha böyle sert, gaddar bir tavırla hareket alabileceğinizi düşündüğü için de biraz sizi de yalnız bırakmak ve biraz kendi de yalnız kalma derdinde. Yani sizin bu değişim dönüşüm sürecinden geçmeniz, sizinle ilgili bir şeylerden emin olabilmek adına, çünkü eski sen değilsin diyor. Biraz böyle bir yalnızlığa, bir geri çekilmeye her ikimizin de ihtiyacı var. Birazcık bu şekilde bir duralım bakalım ne olacak diyor aklınızdaki insan. Evet arkadaşlar, bu akşam, bu gece sizinle ilgili bunları düşünmüş ve bunları hissetmiş aklınızdaki insan. Peki o zaman ben tabii ki şu soruyu da sormak istiyorum. En kısa vadede beni dinleyen arkadaşımın aklındaki insan, kalbindeki insan bu arkadaşıma nasıl bir ilişki sunabilir? Bu iki insan nasıl bir ilişki yaşayabilirler? Nasıl bir ilişki yaşayabilirler? Buna bir bakalım. Nasıl bir ilişki olabilir? En kısa vadeye bakıyoruz arkadaşlar.
Evet, şuradan da alalım bakalım. Nasıl bir tablo çıkacak karşımıza. Evet, şimdi arkadaşlar şöyle bir baktığımda ilerleyen dönemlerde aslında yaşam amacınızla ilgili bir farklılık içine girebilirsiniz. Yani kaynağınız, nereye ait olmalıyım, ne yapmalıyım, yaşama bakış açım nedir? Biraz bu konularda farklılığa sahip olabilirsiniz. Ya da düşünülen şeyler eyleme dönüşemeyebilir. Yani konuşulur ama eyleme geldiğinde bunların pek de bir sonuç vermediğini görebilirsiniz. Yani atılan adımlar, yapılan emekler tam olarak tatmin etmediği hissiyatına kapılabilirsiniz. Ve bundan dolayı da açıkçası bu dengesiz durumu düzeltebilmek adına ben sizin bu kişiyi terk edeceğinizi görüyorum. Ya da soğuk davranacaksınız. Yani ona yokluğunuzu hissettirecek hareketler içine gireceksiniz. Neden? Bu dengeleri sağlamak adına. Yani tam olarak verim alamıyorum, tam olarak emeklerimin karşılığını göremiyorum diyerek böyle bir durum içine girebilirsiniz. Dengeyi sağlayabilmek adına arkadaşlar. Kiminiz için bozulan maddiyat dengesidir. Kiminiz için bozulan maneviyattır, alma verme dengesidir, eril dişil dengesidir. Bundan şikayetçi olduğunuz için böyle bir durum ve tablo içine gireceksiniz arkadaşlar. Ve bunun dışında da bir kısmınız beklentilerinden dolayı bu beklentilerin hata olduğunu düşünebilir. Yani kişiden evlilik beklentisi, adım beklentisi, ciddi adım beklentisi, bunlarla ilgili yanıldığınızı, hata yaptığınızı düşünebilirsiniz arkadaşlar. Ya da evlendiyseniz bu insanla zaten bir evliliğiniz varsa bu evliliğin bir hata olduğunu, bu kişinin atacağı adımlarla ilerlemeyeceğini ya da bunların sizi tatmin eden, yaşam amacınıza, ilişkideki amacınıza götürmeyen adımlar olacağını söyleyebilirim. Bunu düşüneceksiniz arkadaşlar. Yani burada bir hayal kırıklığı var aslında sizin tarafınızdan kaynaklanan ve kişinin attığı adımları tatmin olarak görememek durumu açığa çıkacak gibi gözüküyor. Bunun dışında kişinin karamsar yapısı, ilişkiyle ilgili negatife odaklanmak, sürekli ikilemlerde kalmak, netleşememesi ve bir şeyleri de size silah olarak kullanması arkadaşlar. Yani bir şeyle sizi tehdit edebilir. İşte şunu şunu yaparsan ben de bunu yaparım, bunu yapmazsan ben de yapmam şeklinde. Bir şeyleri böyle tehdit unsuru olarak kullanması da açıkçası elinizi kolunuzu bağlayacak gibi gözüküyor. Bu etapta siz daha uzun vadeli planlar yapmaya yöneleceksiniz arkadaşlar. Bu uzun vadeli planlar kendinizi bu ilişkinin içinden kurtarmak, kendi yaşam amacınızı keşfetmek, işle ilgili, kariyerle ilgili konulara odaklanmak. Biraz bunlara yönelip kendinizi aşmaya çalışacaksınız. Bu dönemde kişi size öfkelenebilir, kişi size gerginlikler yaşatabilir. Neden öyle yapıyorsun, neden bensiz, hayaller kuruyorsun, idealler peşindesin şeklinde. Böyle bir geçiş döneminiz olacak arkadaşlar ve bu geçiş dönemi sonrasında taraflardan biri ya da her ikisi uzak bir yola gidebilir. İçindeki potansiyeli açığa çıkarabilmek adına bu siz de olabilirsiniz. Uzağa gitmek, uzaklaşmak, bu insandan ayrı bir hayat sürmek, artık yeni bir hayata hazırım şeklinde toparlanıp gidebilirsiniz arkadaşlar. Fakat bu sizin için iyi olacak. Bunu da söyleyeyim. Çünkü neden? Burada aslında kendinize yoldaş olacak farklı insanlar bulabilirsiniz. Belki ailenizin yanına yapacaksınız bu yolculuğu. Aile birliğine tekrar kavuşacaksınız. Ve önünüzdeki yol açılacak arkadaşlar. Dolayısıyla bu insana karşı da eylemlerinizi durduracaksınız. Yani hem bir taşınma hem bir yol olacak. Kendi yolumu çiziyorum, gidiyorum şeklinde. Ve bu kişiye karşı durduğunuz için dengelerinizi oturtmuş olacaksınız ve kendi hayatınızda da önemli gelişimlerin peşine düşeceksiniz. Yani bu kişi sizin odak noktanız olmaktan çıkabilir arkadaşlar ilerleyen dönemlerde. Yani bu ilişki için bir umut görmeyebilirsiniz. Bu geçiş dönemi hiç bitmiyor. Sürekli aynı şeyleri yaşıyorum diyebilirsiniz. Kişinin öfkesi, kendiyle bitmeyen kavgası ve size bunları yansıtıyor oluşu da aslında sizin böyle bir karar almanızda çok etkili olacak arkadaşlar. Ve kendi yönünüzü, kendi hayatınızı çizmeye başlayacaksınız gibi gözüküyor.
Evet, umarım tüm arkadaşlarım için her şeyin en güzeli en kısa sürede olsun diyorum. Bazen de bir şeyler için zorlamamak gerekiyor arkadaşlar. Yani o yüzden bugünkü açılımda da belki böyle bir durum ortaya çıktı. Evet, manevi mesaj. Yaydığın enerjinin benzeri sana döner. Kimseyi ve kendini eleştirme. Yakındığın konu sana geri döner. Şikayet enerjiden çalar. Soruna odaklanma. Hayaline daha çok enerji olarak ve düşünce olarak yer aç dedi. Evet, hayallerinize yer açın arkadaşlar. İlk mesajınız buydu. Anahtar kartımız 9 numara. Telepatik bağlar ve rüya. Rüyalarına ve sezgilerine kulak ver. Kalabalıklardan uzaklaş. Yolculuklar veya kitaplarla kendini geliştir. Sen bilgiye gönüllü oldukça daha çok bilgi gelecek. Merak ettiklerini böylelikle öğreneceksin dedi. Bakın ne diyor? Kalabalıklardan uzaklaş. Yolculuklar yap diyor arkadaşlar. Bir yer değiştirme sizin için iyi olabilir. Melek kartımız ne söyleyecek bir bakalım. Hayal dedi. Hayal dedi. Bakın burada da aynen bunu söylemişti. Soruna odaklanma, hayaline daha çok enerji ve düşünce olarak yer aç dedi. Bakın burada da hayal diyor. Düzenli olarak hayal kurarsan bizim mesajlarımızı daha kolay duyar ve alırsın. Gevşe ve zihnini almaya aç. Düşüncelerini yönlendirmeden. Sadece film seyrediyormuş gibi her türlü duyguyu, görüntüyü veya fikri fark et. Yaratıcılığın zemini budur. Yani bol bol hayal kur dedi. Ve son olarak da Rumi ile açılımı tamamlamak istiyorum. Evet, gel bakalım. Kılıçların iç olanı, baki mutluluğun için sevin dedi. Güzel bir final yaptık arkadaşlar. Baki mutluluğunuz için sevinmeye başlayın şimdiden. İnşallah bizler de aldık, kabul ettik ve çok şükür öyle de oldu diyelim. Evet, bugünlük benden bu kadar. Bir sonraki videoda görüşene kadar kendinize çok iyi bakın ve çok iyi davranın arkadaşlar. Görüşmek üzere.